Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Sevgili değerli YouTube ailem bizimkiler. Gönül dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bizler soracak olursanız bizler iyiyiz. Köy işleri var hızıyla devam ediyor. Ee, ezanı duydunuz. İkindi ezanı. Ee, fidan aşıları kindiden sonra aşılanır, akşama yakın. Yani sabahtan aşılarsak gündüz solar. Sabahtan aşıladığımızı düşün, öğle sıcağında fidanlar solar, ölür. O yüzden e, kindiden sonra aşılarız, hemen su veririz. Hızlı bir şekilde, yani insan organına benzer. Domates fidesi olsun, kabak fidesi, her türlü her şeyin fidesinden aşı olur. İnsan organına benzer hızlı bir şekilde aşılayacağız ve su vereceğiz. Şimdi İzmir'de dikip yetiştirdim. Aş kabaklarını aşılayacağım bugün. Gönül dostlarım, fideleri koydum, çapayı koydum. Kin, kindezanda okundu. Biraz eve gittim. on on beş dakika, yirmi dakika geçti. Geriye geldim. Hızlı bir şekilde emeleri eşeceğim. Biraz eştim, derinleştireceğim. Hayvan gübresi getireceğim. Bunları aşılayacağım. Hava da gerçekten soğuk. Donuluyor. <laughs> Ben de sıcak bir sıcak bir soğuk çalışırken terliyorum diye ince giyindim. İnşallah hızlı bir şekilde dikerim gari gönül dostlarım.
Göyneksiz aşkabaklarını aşılayacağım. İzmir'e götürmek için hazırlık yapacağım. Ispanak hardal toplayacağım. Önce çanak sisteminde eme kazacağım. Belli aralıklarla hemen hemen bir metre arayla emeleri kazacağız. Emeleri kazdık. Yanmış hayvan gübresi atıyoruz içine. İyice toprakla hayvan gübresini birbirine karıştırıyoruz. Çok iyi toprağa dövmemiz lazım. Ne kadar toprağı döversek o kadar güzel kök salar aşıladığımız fideler. Maşallah toprak güzel, yumuşacık. Zarar vermeden köklü bir şekilde fideleri çıkarıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Narince yerleştiriyorum. Boğazlarına yumuşak toprak dolduruyorum. Böyle böyle devam edeceğim. Köklere bak. Köklere. Hemen su vereceğiz. Hızlı bir şekilde. Çünkü kurutmayacağız. Hızlı bir şekilde su veriyoruz. Göbekleri kapanmayacak şekilde. Göbeklerini kapatmayacağız. Öbürkü kapandı da suyu çekince açacağım onları. Şöyle. Üşüdüm, hava buz kesiyor. Kütahya köyümüzde hava durumunu sorarsanız hava durumu zeytinyağlarından belli. Zeytinyağı şöyle kalıp kalıp tereyağı gibi donmuş. Donmayan yeri var bak şöyle. Donmayan biraz yeri var. Bunlar erimiş değil, şu sarı olan. Donmamış yağ erimiş değil arkadaşlar. Kesinlikle donmayan yeri oluyor zeytinyağının. Kalıp gibi şöyle donuyor. Bak görüldüğü gibi. Şuna bak. Ortasında Şöyle sarı donmamış görünüyor ya, işte en şifalı yerinin burası olduğunu söylüyor Saraçoğlu hocamız. İlaç için. O ilaç diyor. Tam bir ilaç diyor. Şifa diyor yani. Köyde hava durumu yağlardan belli. Bu şekilde hala üşünüyor, çok soğuk. Aşkabağı aşısı bitti. Biraz ısındım. Sıra geldi ıspanak toplamaya. Bizim evin alt tarafında Ayşe halanın bahçesi bura. Bizim tarlada ıspanak yok. Burası patatesmiş. Ayşe hala patates ekmiş. Geçen günü de otlu pideye koymak için ıspanak toplamıştım buradan. Bugün de toplayacağım. Patatesleri hemen hemen bitmiş. İşte bak. Sırayı düzmüş. Maşallah. Ayşe halanın bahçesi. Bahçe turu. Şöyle elime bir poşet aldım. Bir poşet ıspanak toplayacağım. Topla dedi. Sordum yani. Ne yapacağım toplayıp da İzmir'e götüreceğim. İzmir'e götüreceğim. Biz gittiğim günü şey yapıyoruz arkadaşlar. Çocuklarla yemek yiyoruz. Yumurtalarım, börek de yapabilirim çocuklara böyle. Onlar için biraz ıspanak alıyorum. Bizim burada daha insanlık ölmedi. Komşuluk da ölmedi yani. Al dedi, al. İrilen irilen al da ufaklar da bir insana yarar dedi. Ben de irilerini alıyorum. Ha, öyle poşete yeterli. Bir kavurumluk, bir böreklik tamam. Böyle topluyorum arkadaşlar. Çok güzel Ayşe halanın bahçesi. Bakın şurada ne gördüm biliyor musunuz? Garaca. Garacayı ben size göstereyim. Garaca ne biliyorsunuz mu? Soğan tohumunu ekiyorum. Böyle çıkıyor. Şurası biraz sararmış ama bütün herkesinki sararmış. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Soğan tohumu çörek otu gibi saçıyorsun. Badem soğan oluyor. Badem soğanı dikiyorsun kışlık baş soğan oluyor. Bak bu badem soğan. Böyle tohumdan ekti, badem soğan oldu. Sonra badem soğanı dikti. Şimdi de bu baş çevirecek. Baş soğan olacak. Bunlar da sarımsakları maşallah kırk bir kere. Allah nazardan korusun. Fasulyeler yine çıkmış, bitmiş. Maşallah. Patatesleri düzmüş. Ben de işte torbaya ıspanağı alıp gideceğim galiba. Ayşe hala kendisi söyledi, izinsiz kimsenin bahçesine girmiyoruz. Ispanakları yıkadım. Yıkadım, süzgece koyacağım.
Suyu süzülsün. Aslında kuru götürsek daha iyiydi. Ama hava yağışlı olunca zaten ıspanaklar ıslaktı. Islak olunca da yıkadım mecburen çamur. Şöyle süzgeçte bir süzgeç. Çok taze, çok güzel. Allah razı olsun Ayşe haladan. Eline koluna sağlık. İzmir'e gitmek için ıspanaklar hazır. Şimdi de hardal filizi topluyorum. Yağlı hardal bunlar. Limonlu haşlaması çok güzel olur. Salatası. Bahçelerde çok bir şey yok. Biz de böyle yeşillikler götürüyoruz. Hardal filizlerini toplamak için dağa doğaya çıktık. Ne kadar güzel. Her taraf yemyeşil. Elimiz boş gitmeyelim dedik. Kucak kucak hindiba, hardal otu. Topluyoruz galiba güzel. Heh. Havası temiz, suyu temiz, dağlardan hardal filizlerimizi de topladık. Allah bin bin bereket versin. Yeter gari gidelim. Dağlarımız Allah'a emanet olsun. Hepinize hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler olsun inşallah. Köyden, evimizin bahçesinden hepinize selam olsun, sevgi olsun gönül dostlarım. Hepinize de sesimin gittiği her yere selamlar gitsin inşallah. Arkadaşlar ben bugün İzmir'e gidiyorum. Neden gidiyorum? Ee, özgür irademi kullanmaya, seçim için. Yani oy atmak için biz orada kayıtlıyız, oraya gidiyoruz. Evimiz inşallah Allah'a emanet olsun. Arkadaşlar bu ara neyle gidiyorum ben?
Heh. Süleyman dayı ile Hanim abla beni pazarlara kadar atacaklar inşallah. Evimiz, bahçemiz, köyümüz Allah'a emanet olsun inşallah. Ektik, aşıladık derken İzmir'e gidiyorum. Geçici olarak gideceğim. İnşallah oyumu kullanıp geriye döneceğim Allah'tan izin olursa. İşte böyle arkadaşlar, yüküm yok zaten. Şimdi Süleyman dayı ile Hanim abla beni ilçeye, pazarlara götürecek. Pazarlara yola çıktık. Bahar da kendini iyiden iyiye göstermeye başladı. Her taraf yemyeşil oldu. Çok güzel oldu köyümüz. İlçeden otobüse bineceğiz. Yani birazcık özel araçla gitmediğimiz zaman bizim köyümüzden araba falan geçmiyor. Çok zahmetli bir yolculuk oluyor, aktarmalı oluyor. Allah'ım izin verdi, otobüse bindik. Yaklaşık önümüzde dört saatlik hemen hemen bir yol var. Karacahisar'a doğru yol alıyoruz arkadaşlar. Bizim köyümüz ne kadar şanssız olsa da Karacahisar, Kuşu, Yaykın, diğer köyler çok şanslı bize göre. Köylerin yakınından, içinden yol geçiyor. Çok gürültü olduğu için sesi kapattım şu anda. Seslendirme yapıyorum. Abinin kafasından da manzarayı çok güzel çekemiyorum ama yine de idare eder. Diğer köyler şanslı dedim ya, Allah bizi o köye layık görmüş. Buna da şükür ediyoruz ve herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Belasız kazasız inşallah evimize, çocuklarımıza kavuşalım istiyorum. Otobüste sadece altı kişi var arkadaşlar. Ön taraftaydım, arkaya geçtim. Daha rahat yatarak uyuyarak gidiyorum. Geldik İzmir'e arkadaşlar. Otobüs bomboş, altı kişiyle geldi. Çok şükür bin şükür sağ salim evimize gelebildim Allah'ın izniyle.
Hoş geldin. Gel bakalım.
<laughs> Hoş bulduk. Şimdi ben misafirim ya.
Evet evet.
Misafir olduğum için Şahin yiyecek bir şeyler hazırlıyor.
Kahvaltı var bizden diye.
Kahvaltı hazırlıyor. İşte böyle sevgili arkadaşlar. Kütahya köyümüzde aşıymış, dikiymiş, çapaymış, oymuş, buymuş derkene en sonunda göyneksiz aş kabaklarını aşıladım, paldır küldür suladım. Sonra görüldüğü gibi İzmir'e getirmek için ıspanakmış, hardalmış, oymuş buymuş topladım, hazırladım akşamdan. Yattık sabahında e, köyümüzden ilçeye özel araçla geldik. Oradan otobüse binerek <laughs> İzmir'e, Tepeci'ye indik. Allah izin verdi. Oradan da sevgili değerli eşim geldi, beni aldı. Ee, İzmir, Gaziemir merkezdeki evimize geldik. Ee, dün geldim, yattık. Bugün günlerden on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar. Özgür irademizi kullanmak için sandığa gideceğiz. Seçim var arkadaşlar. İnşallah ülkemiz için hayırlısı kimse o gelsin diyeceğiz.
Köyden oy kullanmak için geldim. Tabii ki de vatandaşlık görevimizi yapacağız. Ee, belki iki üç gün çocuklarla vakit geçiririm. Yapılacak işlerimiz var, alışverişlerimiz var. Biliyorsunuz gari bebeğimiz olacak. Onları yapar dönerim. Ee, belki de hemen e, oyumu kullanınca dönebilirim. Bir çocuklarla bir araya geleceğiz, konuşacağız. Ee, tabii ki de bahçedeki evi özledim arkadaşlar. Oraya gideceğim. Ee, bahçeme bir bakacağım. Ektiklerim, biçtiklerim ne olmuş. Her ne kadar Şahin video çekiyor, bana görüntülü gösteriyor ama ben yine de özlüyorum. Yani e <laughs> içim rahat etmiyor.
İçi rahat etmiyor Ülker Hanım. <laughs>
En sevdiğim, en huzur bulduğum bahçe İzmir'deki bahçemiz. Böyle işte arkadaşlar, e, köye de bir şeyler ektim. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Aklımın bir ucu da köyde kaldı. E, aşıladıklarım hava yağışlı gitmezse can suyu verilecek. O olacak, bu olacak. Tabii ki de merak ediyorsunuz, onları kim sulayacak, kim bakacak diye. Hanim abla bakacak arkadaşlar. E, Hanim abla geçen sene de o baktı. Sulayacak, gerekirse çapalayacak. Sağ olsun, kendisinden Allah razı olsun. Buradan selam gönderiyorum. Aklım köyde kaldı dedim ya. Köyde Şahin gitti işte çekimler için. Ben motoru çalıştırdım. İşte komşulardan yardım istedim. Onu bunu ektik, bir şeyler ektik. Köy videoları gelecek. Yani köyde çekip de yükleyemedim videolar İzmir'de olsam da gelecek arkadaşlar. Takipte kalın inşallah. Bir gün ben video atamadım. Çok sağ olun, var olun. Hep ben diyorum, benim değerli YouTube ailem çok dikkatli. Ülker abla o gün neden video atmadın? <laughs> İzmir'e mi geldin, hasta mıydın diye yorumlar aldım. İster özelden arayanlar oldu, Instagram hesabımdan yazanlar oldu. Bu ara Instagram hesabım Ülker'in Dünyası, oradan da takip edebilirsiniz, takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz bizlere. Hayır, İzmir'e gelmemiştim o gün. Hasta da değildim. Videom, projem hazırdı. Ceyran kesiliyor. İnternet yok, yüklemiyor. Ceyran nasıl kesiliyor? Kesiliyor. on dakika duruyor, geliyor. Bir daha kesiliyor, bir iki saat. Böyle böyle bir gece bir gündüz e, sıkıntı vardı elektrikte. Hal böyle olunca da internet çalışmadı. Çalışmayınca da benim videoyu yüklemedi arkadaşlar. O yüzden video gelemedi sizlere. Böyle işte inşallah köy videoları gelecek dedikten sonra <laughs> Şahin de kahvaltıyı hazırladı. Şöyle güzelce. Eee ben Şahin'in misafiriyim yani.
Ülker Hanım misafir geldi.
<laughs>
Ülker'in Dünyası izleyicileri. Öncelikle hoş geldiniz Ülker'in Dünyası kanalına. Biz de her zaman söylüyoruz. Yani hani ayrı gayrı yok, kadın erkek yok. Kim müsait oluyorsa genelde o hazırlıyor. Ben köye gittiğimde Ülker Hanım hazırlıyor. Ben misafir oluyorum oraya gittiğimde.
İzmir'e geldiğinde de Ülker Hanım misafir oluyor. Ben hazırlıyorum. Biz de böyle. Biz de kim önce kalktı bakar böyle mutfağa gider. Her şeyi yapar hazırlar. Yani aslında o bu yok bizde yani. Hep beraber hep birlik var arkadaşlar yani.
Evet. Sen ben yok. Biz var.
Biz varız. Evet.
Biz var arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi ben yoldan geldim, yorgunum, yattık. Tabii ki de Şahin kalkmış, kahvaltı hazırlığına başlamış. E, ben dinlenirim. Akşam yemeği, öğle yemeği hazırlarım. Zaten çocuklarla buluşacağız. Çocuklarla inşallah dediğim gibi gari alışverişe de gidebiliriz diyoruz. <laughs> Böyle işte güzel güzel, e, Allah hepimize sağlıklı, mutlu bir şekilde yaşamaları nasip kısmet etsin. İnşallah herkes özgür iradesini kullansın. Ee, ülkemiz için tekrar söylüyorum, hayırlı kimse o gelsin. Ee, önemli olan burada vatanımız. Bir de şunu diyeyim, sakın böyle eşle dostla oturup da e, siyasi kavgaya tutuşmayın arkadaşlar. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Tamiri olmayan sözler ağızdan çıkabiliyor. E, yıllar yılı küslükler hani bu e, parti başında da devam edebiliyor halk arasında, biz görüyoruz. Hiç gerek yok bunlara. Seçme seçilme hakkı var. Herkes e, özgür iradesini kullansın yani. Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum sizleri. Görüşürüz inşallah dağdaki evde. Şimdilik hoşça kalın. Şahin de e, kahvaltıyı hazırladı. Kahvaltıdan sonra gideceğiz biz o yatmaya. Burada video bitiyor. Köyde çekip yükleyemedim videolar gelecek, köy videoları.